Ha?
Şarkıda benim
Ha, hepsi Şafii midir? Oğuzhan Şafiliğinize takmış. Ne yapalım? Faslun. Evet arkadaşlar. Yecuzu cem'u asleyni ve mağribeyni takdimen ve te'ahiren fi seferi kasrın. Asr yolculuğunda yani kısaltmanın yapılabileceği ki seksen kilometre falan, onda e, iki asrı, burada iki asır derken yani öğleyle ikindiyi, buna biz taglib sanatı diyoruz. Aslayni'de taglib sanatı var. Mağribeyni'de de taglib sanatı var. Asr, zuhre taglib edilerek ikisine asrayn denmiş. Mağrib'de işaya te, taglib edilerek mağribeyn denmiş. Bu şuna benzer. Umarayn. Kime Umarayn diyoruz? Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer'e Umarayn diyoruz. Buna taglib diyoruz. Veya kamarayn. Kamarayn neye denir? Güneş ve ay, kamer ve şems. İşte diyor iki aslı yani öğle ve ikindiyi, akşam ve yatsıyı hem takdim ederek yani ikindi öğlenin üzerine, yatsıyı da akşamın üzerine getirerek hem de tehir, öğleyi ikindiye, akşam yatsı. Yalnız arkadaşlar şu anlaşılmasın. Diyelim ki öğlenin ikindiye, ikindinin öğleye getirmesi akşamın yatsıya, yatsının akşama getirmesine bağlı değil. İki namaz ayrı ayrıdır. Çünkü birisi gündüz namazlarıdır, öğleyle ikindi, akşamda yatsıda gece namazlarıdır. Değil mi? Evet, demek ki bu kasır seferinde her ikisi de hem cem-i takdim hem cem-i tehir yapılabilir. Ancak bu rastgele bizim bugün Hanefilerin e, işine gelince takdim ediyorlar ama rastgele yapıyorlar. Çünkü şartlarını bilmiyorlar. Onun için diyorum ben. Normalde siz Hanefi olarak elbette e, sıkıştığınız zaman ya Şafii, ya Maliki, ya Hanbeli mezhebinde işinizi kolaylaştıracak bir görüşü alabilirsiniz. Tabii şu şartla her mezhebin en kolayını arayarak ona tabi etmek değil. Çünkü öyle yaptınız mı adeta tekliften Çıkmış olur. O olmaz. Ama bir keresinde sıkıştınız. Örneğin diyelim ki vücudunuz kanadı. Hava çok soğuktur. Abdest alamıyorsunuz. Üşeniyorsunuz. Veya hastasınız. E, Şafii mezhebine taklit etmenizde hiçbir beis yok. Veya Şafiisiniz. Eliniz kadına değdi. Efendim söyleyeyim. Sıkışıksınız. Yani vaktiniz yok. Veya bir bazı arızalarınız var. Dolayısıyla Hanefi taklit etmenizde hiçbir beis yok. Veya Maliki veya Hanbeli neyse. Dolayısıyla yani arkadaşlar mezhep bazı her dört mezhepte de cehaletlerinden dolayı taassup yapanlar var. Ve sanki mezhep dinmiş gibi bir taraftan mezhebe toz kondurtmuyor, bir taraftan o öbür mezhepleri ya sarih veya zımni olarak küçümsüyor gibi. Mesela yok ben şuyum, Şafii'yim, Hanefi asla geçmem. Bu aslında bir bakıma Hanefi mezhebine haşa küçümsemek olmaz. Ha şöyle ben şunun için Hanefi'ye geçmiyorum mezhep dese, alışık olduğum için veya hayattaki bütün hükümleri Şafii mezhebine öğrendiğim için bunları Hanefi'ye göre öğrenmem zaman alır. Onun için geçmiyorum. Bu dense makul. Anlaşıldı mı? Ama onun ötesinde yok. Benim mezhebim bu mezhepten iyidir, o mezhep düşüktür. Bu e, uygun bir görüş değil. Dolayısıyla e, cehaletlerinden ötürü mezhep taassubunu yapanların dışında normalde e, ilim sahibi, irfan sahibi olan, ufku geniş olan insanlar İslam mezhepleri arasında veya İslam mezheplerini bir ayrılık veya bir tefrika konusunu asla yapmaz. Yapamazlar. Yani Şafii nedir, Hanefi nedir, Maliki nedir, Hanbeli nedir? Hepsi hak mezhepse hepsini de biz şey yapabiliriz. Hatta diyelim ki zekatta Hanefi, oruçta Şafii, namazda Maliki, hacda Hanbeli olabilirsin. Hiçbir mahzur değil. Yalnız şuna dikkat etmek lazım. Hangi meselede hangi mezhebe geçersek o mezhebin o meseleyle ilgili hükümlerini, şartlarını ve bilgilerini elde etmemiz lazım. Yani onu Hanefiler işine gelince cemiyete Şafii oluyorlar derken yani orada benim göndermem şudur. O bilgileri bilmeden yapıyor. O sıkıntı.
Dolayısıyla her yolculuğa çıkan Hanefi'nin bence o cema konusuyla ilgili, çünkü cema rastgele yapılmıyor. Cem-u takdimin de şartları vardır. Cem-u tehirin de şartları vardır. Bunları beş dakika öğrenebilir. Zor bir şey değil ki. Onları öğrenerek yapması lazımdır. Yoksa böyle yapmadığı takdirde mesela diyelim ki cem-u takdim yaptı Şafii'ye göre. E nasıl yaptı? Birinci namazda hiç takdime niyet etmemiş. Bu kadar. Ve cem etti. Şimdi onun bu cemi ne Şafiilere göre sahiptir. Çünkü şartı yok. Hanefiler zaten cemi kabul etmiyorlar. Dolayısıyla böyle bir buna fıkıhta telfik denir. Halbuki taklidin, yani başka bir mezhebi taklit etmenin şartı nedir? Telfikin olmaması. Ona dikkat etmek lazım.
Birisi diyor da diyor, Hanefi birisi cem ediyor ya namazlarını. Diyor abdesti de namazını da Şafii mezhebine göre kılması lazım. Abdestini Şafii mezhebine göre alacak. Namazı da ona göre kılacak. Veyahut da Şafii birisi diyelim ki eline dokundu hanıma abdest almadı. O zaman abdestini de Hanefi mezhebine göre alacak. Veyahut da namazını da Hanefi mezhebine göre kılacak.
Şimdi orada iki görüş var. İki görüş var. Bir görüşe göre taharet konusu ayrıdır, namaz konusu ayrıdır. Taharete Şafii taklit eden sadece taharetle ilgili hükümler yani. Mesela nedir? Niyet edecek. Yok besmele farzdır. Niyet edecek. Tertibe riayet. Bu. Namazın şartları, rükünleri ise onlar da Hanefi mezhebine uyması veya Şafii mezhebine uyması şart değil diyenler var. Ama ikisini bir görenler de var. Yani onu yapmıyor. Bilmedikleri için o kadar biraz sıkıyorlar.
Mesela şeyi hani cem ediyor ya, namazını Şafii mezhebine göre kılması.
Hı. Hayır, namazı cem'in tabii. Çünkü şeydir, namazdır.
Yani mesela diyelim o mesela bir niyeti başlamış, alacak falan, bunları hepsi yaparsa mı?
Namazla ilgili. Aynı.
Yani bayağı zor oluyor.
Ha öyle mi? E o zaman biz ne yapıyoruz? <laughs> Hayatımız boyunca Şafii olarak bizim günahımız nedir?
Mesela diyelim bir Hanefi birisi diyelim, cem ediyor namazı Şafii mezhebine göre. Ama diyelim ki son mezhepte tam şey, selavat getirmiyor.
Hı.
O zaman
Olmaz. Onları öğrenecek. Tamam.
Vel afdal lisairi vaktin vakti ula. Birinci namazın vaktinde seyahat halinde olan için ne afdaldir? Efendime söyleyeyim. Te'khir. Madem birinci namazın öğle namazı vaktinde veya akşam namazı vaktinde siz seyir halindeysiniz, o zaman tehir etmeniz daha uygundur. Ve li gayri, eğer seyahat, seyir halinde değilse takdim daha iyidir. Evet. Ve şurita lehu. Bakınız, cemi için şunlar önemli. Bir, tertip. Yani önce birinci namazdan başlayacak, sonra ikinci namaz. O bir. İki. Ve niyetu cem'an fi ula. Birinci namazın içerisinde cem-i takdime niyet edecek. O da iki şart. Yani Allahu Ekber deyip niyet ettikten sonra kalbinde şöyle bir niyet geçirecek. Dille değil, kalben. Ben öğle namazından sonra ikinciyi de kılacağım. Böyle bir niyet geçirdim. Tamamdır. Üç, ve velâ'un urfa. Yani örfen iki namazın peş peşe kılınması. Ve alimler şunu diyorlar. İki namazın arasına iki rekat namaz kadar bir ara girerse cem hakkı kalkıyor. Daha cem edemez.
Yani ilk, ilk niyeti getirirken e, illa namazda mı getirmek gerekiyor? İkinciyi de öğle namazını kılarken namazda mı getirmek gerekiyor? İkinciyi de yapamıyor.
Tabii.
Namaz dışında yapamıyoruz.
Yok. Suyuti'nin orada bir görüşü var. Diyorlar ki iki namaz arasında da caizdir niyet etme cemaat. Ama Suyuti'nin görüşü biraz marjinal kalmıştır. Diğer fukaha hepsi diyorlar cemin niyeti birinci namazda olması lazım.
Tehir ettiğimizde nasıl yapıyoruz?
Tehir ettiğimizde de o birinci namazın mesela öğle veya akşam bunların vakti çıkmadan önce niyet etmemiz lazım.
Tehir
Yoksa efendim he, yani ikindi namazı vaktinde öğle namazını eda edeceğim.
Tehir edeceğimizde niyet.
Ama öyle böyle bir niyet etmezse tarik olur. Peki. وَلَوْ ذَكَرَ بَعْدَهُمَا. Bu önemli. Eğer bir kişi iki namazı kıldıktan sonra hem öğleyi <laughs> İkindi kıldıktan sonra şunu hatırladı. Terke rüknün min ula. Birinci namazdan, yani öğleden mesela bir rüknü. Örneğin rükû yapmadığını hatırlattı. O zaman adehuma her iki namazı iade edecek. Birinciyi niye iade edecek? Çünkü onu eksik yapmış. İkinciyi niye iade edecek? Çünkü birinciye bağlıdır. Ve lehu cem'una ve tekrar cem edebilir. Ama ev min thaniyetin, eğer ikinci namazdan bir rükün terk ettiğini hatırlar ve velem yatul faslun, araya da bir uzun ara girmezse tedavi. O ikinci namazın rükünü yerine getirir. Yani onun yerine eğer o ikinci namazdan hatırladığı rükün eğer son rekatın secdesi ise hemen secde eder, tahiyyatını okur ve selam verir. Problem yok. Yok eğer birinci şey o terk ettiği rükün ikinci rekatın rükû ise veya o rükün birinci rekatın herhangi bir rükünü ise o zaman ne yapacaktır? Namazı yeniden başlayacaktır. Ve eğer tulul faslı girmemişse, iki rekat kadar girmemişse olur. Eğer girmişse olmaz. Çünkü tulul faslı olmuş. Ve illa eğer araya tulul faslı girerse batala ikinci namaz batıl olur. Yani tekrar onu kılması lazım. Ve velâ cem'a, onda cem'e de yoktur. Çünkü tulul faslında cem hakkı oldu. Ve tabi onu kılması kılacak derken vaktinde kılacak. Şimdi gitti. Anlaşıldı mı? وَلَوْ cehila, eğer hangi yani selam ikinci namazdan sonra, selam verdikten sonra aklına geldi ki bu iki namazın birisinde ruku yapmamış. Ama cehile hangisinden <coughs> kılmadığını, yapmadığını hatırlayamadı. O zaman eadehuma, her iki namazı iade edecek ama bila cemi takdim. Yine cemi takdim yapmadan. Anlaşıldı mı? Ve devamu seferihi. Yine diğer bir şart, cemin diğer bir şartı, yolcunun ikinci Namazı akd edinceye kadar. Akdetme yani niyet etme. Niyet edip ikinci namaza başlayıncaya kadar onun yolculuğunun devam etmesi lazım. Mesela örneğin diyelim ki sen kasır mesafesi uzaklığında olan bir yerde gidiyorsun yolculukta. Bir noktada e, yolculuğun devam ediyor. Bir yerde ne yaptınız? E, öğle namazını kıldınız. Namazın içerisinde cemaate niyet ettiniz. Sonra iki namaz arasında cem edeceksiniz ya. O iki namaz arasında orada yolculuğunuzu sonlandırmayı niyet ettiniz. Ben artık birkaç gün burada kalacağım. Yani dört günden fazla burada kalacağım. Ha, öyle bir niyet geçirdiğiniz an sizin cem şeyiniz bitiyor. Cem edemezsiniz. Çünkü ikamet mahallindesiniz. Evet. فَلَوْ أَقَامَ قَبْلَهُ فَلَا جَمَعَ. Eğer ikinci namaza başlamadan önce ikamet ederse, yani dediğim gibi ya niyet etmek suretiyle ve örneğin gemide namaz kılıyordu, gemi limana vardı, o zaman fela cema cema edemez. Ama başlamışsa cema, mesela gemide seyahat eden birisi öğle namazına başladı, cema niyet etti, öğle namazını kıldı ve tabi gemi devam ediyor. İkindiye de başladı. İkindiye başladıktan sonra Fatiha'yı okudu ve Fatiha esnasında gemi yanaştıysa ne yapacaktır namazını? Devam edecek ve onun için cema sayılır. Anlaşılmış ya. Ve şurita te'hiri, tehir içinde şu şarttır. Bir, niyetü cem'in fi vakti ula. Birinci namazın vaktinde öğle namazını ikindiye, akşam namazını yatsıya tehir etmeye niyet edecek. O niyet ne zaman olacak? Ma bakiye kaderu rekatin. Namazdan bir rekat kadar. Bir rekat demek ki bugün iki dakika kılınır. Değil mi? Vakitten iki dakika kalıncaya kadar o niyeti getirebilir. Ve illa bir rekattan yani iki dakikadan az bir süre kalınca niyet ederse o zaman asa Hem günahkar olur çünkü namazı kılmamıştır ve vekân kadaen onun namazı ne olur? Kaza olur. Anlaşıldı mı? Evet. Yani cem'u tehir eğer tehir niyeti yapılmaksızın, niyet, tehir, tehir niyeti getirilmeksizin yapılırsa tariku salat ve onu kaza olarak kılacaktır. Ve devamu seferihi, bu da bir şarttır. Yani cem-u tehirin bir şartı. Ve devamu seferihi illa tamamiha. Namazı tamamlayıncaya kadar ne yapacaktır? Seferi devam edecektir. Felev akama kablehu. Eğer cem-u tehire niyet eden bir adam öğle namazını, birinci namazı kıldı, ikinci namazı kılmadan ikamet mahalline vardıysa sâratil ûlâ kazâen. Birinci namaz ne olur? Kaza olur. Yani öğle namazı kaza olur. Yalnız bu kazayla günahkar olmaz. Yani bunu bilelim. Yani siz diyelim ki memleketinize gideceksiniz. Yolda akşam namazını yatsıyla birlikte kılmaya niyet ettiniz. Ama araba yatsı vaktinde hiç durmadı. Söylediysen de durmadı ve oraya vardınız memlekete. O zaman siz o kılmadığınız akşam namazı veya cem-i tehir ettiğiniz akşam namazı kaza olarak kılacaksınız ama günahkar olmayacaksınız.
Burada inmesi gerekiyor. Yani
Hayır, söylemesi lazım. Yani ben,
mesela yani tabii mal kaybı olur ama bir şekilde devam edebilir mesela.
yani ben mesela e, okurken üniversitede şeye gittiğimde, Erzurum'a gittiğimde genelde namaz vakitlerine denk geliyordu. Ben istiyordum. Bazıları duruyordu, namaz kılıyordu. Ama bazıları durmayınca ben iniyordum, namazımı kılıp çünkü bende o kadar bir para vardı ki para da azdı yani. O durduğum yerden mesela bir gün çok böyle tarihi bir olay yaşadım. Sabah namazı e, Şey, Pülümür yoluyla Erzincan yolunun buluştuğu yer, ona sanırım Tercan denir. Orada baktım fecir olmuş. Ee, şoföre dedim ki namaz kılmak istiyorum. Tamam dedi. Şimdi erken biraz. Şey yapsın sen in, dur orada. Tamam durdum. Biraz oturdum. Ama ortalık iyice aydınlaştı. Aydınlandı. Baktım namaz gidiyor. Dedim dur namaz kılalım. Yok biz namaz işliyoruz.
Allah.
Ya olur mu olmaz mı? Tabii otobüste çok kalabalık. Bütün o insanlar benim üzerimde şey. Yani kimisi diyor arkadaşım sen namaz kılsan da Allah kabul etmez. Çünkü bu kadar insanı rahatsız ediyorsun. Birisi hemşerim diyor sen saat sekize kadar da sabah namazını kılabilirsin. Birisi, birisi diyor ki ya diyor hem şık giyinmiş hem namaz kılıyor. Aynen böyle. Yani çok ilginç. Sonunda arkadaşım dedi ben ineceğim. Siz gidin. Hatta biri diyor hiç mi namaz kaçırmadın? Böyle yani dedim ya. Bütün yani o otobüsün öndekilerin tamam. Böyle. Ondan sonra dedim durun ben namaz kılacağım. Ben ineceğim siz gidin. O zaman şoför dedi biletini bize ver. Şikayet etme hepsi. Bileti de verdi. Ondan sonra o yolda o bir dalmış. Durdular ve gittiler. Ben namaz kıldım. Ondan sonra gittim.
Burada başka araba mı geldi?
Başka arabaya gittim. Yani bunun gibi kaç olay yaşadım. Mesela bir gün yine dedim dur dedi, durmayacağız. Ve Allah öyle <laughs> lütfetti ki tabii o zaman da sanırım kıştı. E dedim dur o zaman ben namaz kılacağım siz gidin. Tamam. Dedim bir su yerine falan. Allah-u Alem su yerine yakın arabanın iki tekeri arasına bir taş.
Hmm.
Onlar taşla uğraşa dursun. Ben gittim hamdolsun namazımı kıldım geldim. Orada ben bekledim onlar. Yine bir gün Erzurum'dan Diyarbakır'a geliyoruz. Unutmuyorum. Yine şoföre dedim dur, dedi, durma. Ben çünkü bir de var otobüsü. Dedi geçen günü güya biz falanca yere gidince namaz için durduk. Ama dedi, şey yaptılar. Bizi şikayet ettiler. Firma yasak getirdiler. E o zaman dedim benzinlikte durun. Ben namaz kılacağım. Siz gidin.
Ergani'ye varmamıştık Allah Allah. Veya Ergani'den sonra Diyarbakır'a geliyoruz Erzurum'dan. Orada yine yaklaşık şeye Allahu alem benzinliğe elli metre mi ve yüz metre kala teker gım patladı. Biz yine hamdolsun namazımızı kıldık. Ve onlar da bir saat hamallık yaptı. Ve birçok olay yaşadı. Evet, ve yecuzu cem'un yine cem caizdir binahvi matarın. Yağmurla da cem caizdir. Takdimen yani cem-i takdim caizdir. Bir şuruti. Yani bu e, seferdeki olan takdimin şartları neyse, yani birinci namaza başlayacak, onda takdime niyet edecek, değil mi? Ve o namazla diğer namaz arasında ara vermeyecek. Bunlar bir de e, gayri ahi. Son şart değil. Burada şart yok. Yolculuk. Hani biz dedik ya ikinci namaza başlayıncaya kadar yolculuğun devam etmesi lazım. Burada yolculuk değil. Burada mazeret yağmurdur. Dolayısıyla bunun şartı, yağmur için takdim eden şartı en yusalliye bi cema'a şey cemaaten bi musallen ba'idin yeteezza bi zâlike fi tariqi. Onun yerine bir şart daha var. Yani daha doğrusu iki şart var. O kişi yağmurla yolda eziyet gördüğü uzak bir camide sürekli namazını cemaatle kılan birisi olması lazım. Yani ehli cemaat birisi olacak, camisi de uzak olacak ve yağmur yağınca ne olacak? Islanıyor olacak. Mesela bizim cami benim evim. Mesela normal değil. Yağmur şeyse ben ıslanırım. Değil mi? Dolayısıyla burada mesela benim gibi olan cemaatte uzak gelenlerin tamamı e, imam onlara, onun imamın evi yakın bile olsa onlar için cem-i takdim kılabilir. Öğle vakti e, zamanında ikindi de kılınabilir. Ancak ikinci bir şartı daha var. Ve en yucede zâlike inde taharrumihi bihima ve tahallulihi min ula. O yağmurun hem öğle namazına hem ikindi namazına başlarken o yağmurun devam etmesi, hem de birinci namazdan selam verirken yağmurun devam etmesi. Bu diğer şart budur. Bu şartlar varsa o zaman yağmur nedeniyle cem-i takdim yapılabilir.
Camide cemaatle terk.
Efendim?
Camide cemaat halinde mi yapılıyor?
Tabi tabi. Yani o cemaati kaçırmamak için. Bu tabi İslam'ın cemaate ne kadar önem verdiği ifadesidir. Bir de e, tabi İmam Nevevi radıyallahu teala anhu yer vermediği için bizim musannifimiz de yer vermemiştir. E, cemin yapıldığı bir şeyde mazeret, hastalık mazeret. Hasta olan da yani eğer hastalığıyla çok eziyet görüyorsa e, bu şartlarla yani e, birinci namaza başlarken, ikinci namaz, birinci namazdan selam verirken ve ikinci namaza başlarken hastalığı varsa cem edebilir. Ancak bu görüş zayıftır mezhepte. Mezhepte zayıf olduğu için yani İmam Nevevi yer vermemiştir ama kişi kendi şahsi itibariyle insanlar hüküm olarak değil, kendisi itibariyle bununla amel edebilir.
Peki bir yağmur durumunda, sel durumunda kişi evde ailesiyle vaktinde cemaat yapılması da soru soru
Yani bir şeyde evde kılabilirse daha iyi. Evet. Peki hepinize hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün bu